Arkadaşlar merhaba. Ben Recep Usta, Suzuki Recep. Bugünkü konumuz motoruna kendisi bakım yapan bir Suzuki kullanıcısı. Müşterinin bakımı geldiğinde sosyal medyada WhatsApp grubunda soruyor. Diyor ki benim motorumun bakımı geldi, ne yapmam lazım? Tabi birisi öyle yapacaksın, birisi böyle yapacaksın, birisi servise gitmene gerek yok. Tabi herkes bir şey söylüyor müşteriye. Müşteriye de tabi ne oluyor biliyor musunuz? Özgüven geliyor. Diyor ki ben servise gitmeme gerek yok, ben bunu yaparım diyor. Müşteri motoru yapmıyor arkadaşlar. Müşteri tam tersini yapıyor. Motora daha çok zarar veriyor. Müşteri yaparken motorun yağ filtresini sıkayım derken öyle bir sıkıyor ki filtrenin ana yerini kırıyor arkadaşlar. Bloğun yağ filtresinin olduğu yeri kırıyor. Filtreyi de bu hale getiriyor. Şimdi müşteriye gruptakiler sen takım tutabiliyor musun tutmuyor musun diye sormamışlar arkadaşlar. Tabii müşteri de nereden bilsin ne nereye sökülüyor ne nereye sıkılıyor. Ne oluyor? Şimdi bize bir 1000 TL bir para verecekti. İnanın yanlışlar yanlışı getirmiş. Şimdi müşteriye o kadar çok külfetli oluyor ki inanamazsınız. Onun için gruplardaki bazı arkadaşlar insanları yanlış yönlendiriyor. Siz siz olun, başkalarının akıllarına ihtiyaç duymayın arkadaşlar. Daha çok zarar edersiniz. Bu bilgi amaçlıdır. Şimdiden teşekkür ederim.